Şak şak şak. Of, yanmış yemek. Komutanım yanmış, yemek yanmış. Ocağın altını açık unutmuşsunuz komutanım, yemek yanmış. Her taraf is kokuyor. Aç kaldık galiba.
Senin ne işin var burada? Kimden izin aldın da girdin? Kimsin sen?
Alper ya Yaşar ya işte ben. 12.30'da yemek hazır olur, 12.25'te aşağıda ol dediniz ya. Ondan geldim ben. Neyse yapacağız artık bir şey.
Sen yemeğini ye asker. Ben tokum.
Yiyeyim, yiyeyim de yemek yok ki. Yakmışsınız. Ne yiyeceğim, bir şey yok ki. Neyse iş başa düştü. Allah'ım! Allah'ım!
Ay geldi, geldi.
Allah'ım! Sana şükürler olsun ya Rabbim. Sana şükürler olsun. Sanki senelerdir görmedim ya. Gelin içeri gelin hadi.
Ay dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evladım sen böyle komutanından izin almadan insanları sokmuyorsun değil mi karakola?
Anne burası karakol değil. İskender amca da zaten benim komutanım değil. Hadi gelin. Ne oluyor ya?
Terbiyesiz. Biz evimizde huzurlu uyuyorsak bu bir kere askerimiz sayesinde, tamam mı?
Evet de ne alakası var konuyla bunun şimdi ya?
Konuşma fazla, git. Komutandan izin al, öyle gireceğiz biz içeri.
Serpil biraz abartmıyor musun?
Abartmıyorum. Bu çocuk bu haldeyse bugün senin yüzünden bu halde. İşte gidecek şimdi, adam olacak, öyle gelecek.
Tamam Serpil, tamam. Hiç seninle uğraşamayacağım. Koskoca adama tokat attın ya.
Aç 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 aç. Hı.
Bayağı süzüldüm ben. Sağ ol. Vallahi aldım ama verdiğim kiloları aldım şu an. Da biraz anne abartmıyor musun Allah aşkına ya? Kısır, poğaça, sarma.
Hiç abartmıyorum. Hiç abartmıyorum. Benim bir tane çocuğum var. Benim aslan evladım benim. Of, hiçbir şey abartmıyorum ben.
Saçlar çok güzel olmuş ama. <laughs>
Baba sen yapma bari Allah aşkına ya.
Ay, tamam tamam. Nasıl gidiyor eğitim işleri?
Nasıl gitsin? İyi gidiyordur. İyi gidiyordur. Nasıl gitsin? Hadi bakalım biz daha fazla oyalanmayalım. Kalkalım, çocuk da eğitiminden geri kalmasın.
Hayır hayır.
Hadi kalkalım.
Yok yok kalkmanıza gerek yok. Ben izin aldım. İskender Albayımın haberi var ya.
Yok yok çocuğum, biz vakitlice gidelim. Daha çok kalırsak bu sefer ayrılması daha zor olacak.
Ya anne, <laughs> siz nasıl bu kadar adapte oldunuz benim askerliğime ya? Bura çiftlik ya, farkında mısın? Bura çiftlikteyiz ya şu an anne. Burayı koruyorum ben, farkında mısın?
Bunları, kalanları da arkadaşlarınla yersin, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Aha. Hı, horoza veririm, arkadaşım horoz. Semizotlarına yediririm. Bir şey değil mi? Annem iyi değil. Vallahi iyi değil ya. Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Ben gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
Sorsana oğlum.
Şimdi ben bu askerlik meselesini kabul etmeseydim, sen bizim evlenmemize izin vermeyecek miydin yani?
Bak, buraya gelmek senin kararındı. Evlenmek de sizin kararınız. Benim sizin evliliğinize izin vermek ya da vermemek gibi bir hakkım yok. Olamaz da. Siz benden bu evliliğe rızamın olup olmadığını sordunuz. Ben de bu şartlar altında gönlüm razı değil dedim. Ha, benim sözümü ezip evlenebilirdiniz. Ben buna mani olamazdım. Ama gönlümde razı gelmezdi.
Ne yani şimdi biz evlensek evlenebilir miydik yani?
Eğer anlayışın kıt değilse söylediğimi anlamış olman lazım.
Anladım, anladım. Çok iyi anladım hem de. Ben bir telefon edebilir miyim?
Önce yemeğini ye, sonra edersin.
Ben doydum.
İyi, et bakalım.
Hayatım.
Yavrum ne yapıyorsun? Bir dakika dur, dur, dur. Yavrum bir şey diyeceğim, sıkı tutun. Bak sakın ha şey yapma. Evleniyoruz.
Alper sen ciddi misin? Dedem razı oldu demek.
Dedem razı oldu demek derken yavrum.
Hayatım sen dedin ya evleniyoruz diye. Yani demek ki dedem razı olmuş. Hayatım ya ikna edebileceğini biliyordum.
Hayatım bir şey soracağım. Deden razı olmasaydı bile benimle evlenir miydin?
O nasıl soru şimdi hayatım? Bunu konuştuk ya. Yani dedem bizim için çok önemli. Onun gönlünü beklememiz lazım demiştim sana hatta. Hem bak yani razı gelmiş. Ortada bir sorun kalmadı.
Kalmadı sayılır.
Kalmadı sayılır derken Alper.
Ya benim tamamlamam gereken eğitim sürecim var ya hani onun için öyle dedim hayatım.
Olsun hayatım. Hem ben de asker yolu gözlemedim demem. Ay aşkım ya ben burada heyecandan oturdum da yani toplantıya gitmem lazım benim. Ben onu unuttum ya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum yavrum.
Kahve yapmayı biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
İyi, onu da ben yaparım. Sen içerideki bulaşıkları yıka, sonra üstünü değiştir. Dışarıda seninle biraz sohbet edelim, şu kafandaki soruları cevaplayalım.